Normal bir vücut duruşunda yandan bakıldığında sırtımızda hafif bir kamburluk, belimizde hafif bir çukurluk görülebilir. Bu eğriliklerin artması veya azalması duruş bozukluğu olarak adlandırılır. Duruş bozuklukları çocukluk döneminde her ne kadar estetik bir problem olarak görünse de birçok çocukta ağrıya da neden olmaktadır. Özellikle ileri yaşlarda görülen boyun, sırt, bel ağrılarının çoğunluğu çocukluk döneminde edinilmiş kötü duruş alışkanlıklarına bağlı olarak ortaya çıkar. Bilgisayar ve televizyon karşısında yanlış ve uzun süreli aynı pozisyonda oturma, okul sıralarının yüksekliğinin omurga yapılarına uygun olmayışı, ağır sırt çantaları taşımaları, ayakta duruş şekillerinin hatalı olması ve eğilerek konuşmaları, aşırı kilolu çocuklarda gövde ağırlık merkezinin öne doğru kayması, yanlış ayakkabı seçimi, tamamen düz taban ya da gereğinden fazla yüksek tabanlı ayakkabıların seçimi, çocuklar özellikle okulda kullandıkları sırt çantalarını uzun süre taşımamalı, çocuklar özellikle okulda kullandıkları sırt çantalarını uzun süre taşımamalı. Sırt çantası içerisindeki ağırlığın toplam vücut ağırlığında %20 ya da 25 daha az olması sağlanmalı. Sırt çantası tek taraflı omuza değil, her iki omuza asılarak kullanılmalı. Çantanın taşınacak mesafesi uzunsa tekerlekli çantalar tercih edilmeli. Çocuğun oturduğu sandalyenin boyu, ayak tabanı yere 90 derecelik açı ile tam temas edecek şekilde ayarlanmalı. Dengeli ve yeterli beslenmeleri sağlanarak aşırı kilo alımı önlenmeli. Beslenme gelişiminde önemli rol oynayan kalsiyum alımına mutlaka özen gösterilmeli. Özellikle kız çocuklarının ergenlik dönemine girerken göğüs gelişimini gizlemek için oluşturdukları kambur duruş için uyarılmaları gerekmektedir. Sağlıklı nesiller yetiştirmek istiyorsak çocuklarımızı mutlaka spora yönlendirmeli, ayakta dururken, otururken, yük taşırken uygun durumun nasıl olacağını öğretmeliyiz. Yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.